Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine küçük kasa ve yine Sweetopia oyunumuz. yüz sekiz T L ile üç yetmiş beşten çevirmeye başlıyorum. Haydi bakalım. Çok az kalmıştı büyük bir, e, big win yapmamız için. Dediğim gibi bu oyundan vazgeçmeyeceğim. Kazanana kadar devam. Güzel on beş T L kazandık, süpersin. Acaba free spin tutar mıyız? Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. yedi buçuk T L kazandık buradan ve kazanmaya devam edeceğiz sanırım. Evet. Bir free spin'e girsek her şey düzelecek de giremiyoruz maalesef. Biri çok pis nazar etmiş bize. Nazara mı geldik dersin? üç altmış. Free spin gelmeye zorluyor bu arada. İki tane bir tane atıyor. Şu cupcakes'lerden. Güzel. Hadi iki tane daha. Güzel bir tane geldi. Bir taneciye daha ihtiyacımız vardı ama ya. Bu çok kötü oldu. Nasılsınız bu arada? İyisinizdir umarım. Kaybetsem de vazgeçmem. Bu arada ekranı görmüyorsunuz. Pardon. Kazançları görmüyormuşsunuz burada. Burada. Hadi ya ama. Lütfen. E, güzel. on beş T L daha. Toplam yirmi iki T L.
Her gece uykuya dalmadan önce kollarımda sen. Şunları tutmayacak mıyız? Uhu, Dudu muydu? Neydi isimleri ya? Çok zorlanıyorum söylediğimde. <laughs> Bak yirmi T L'miz kaldı. Lütfen vazgeçme benden. Ama lütfen. Evet, bu kadar paramız yok. iki T L'den son çeviriyorum. Ve maalesef yine kayıp videosu oldu. Boyun beni niye sevmiyor ama kendimi sevdireceğim. Eminim ki kendimi sevdireceğim arkadaşlar. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.